Samsun'dan selam olsun. Antep'te düşman cesedimi çiğnemeden giremez diyen Şahin Bey'e, Kahramanmaraş'ta milli mücadeleyi başlatan Sütçü İmam'a, Kurtuluş Savaşı'nda cepheye silah taşıyan Satı Çırpan'a, İstiklal Mücadelesi'nin kahramanı Fevzi Çakmak'a selam olsun. Samsun'dan selam olsun. 12 yaşında onbaşı olan Nezahat Onbaşı'na, İzmir'de Yunan işgaline ilk darbeyi vuran Yörük Ali Efe'ye, 300 Kuvayi Milliyeli'ye komutanlık yapan Kara Fatma'ya, Kütahya'da bayrağı elinden bırakmayan Şehit Sancaktar'a selam olsun. Samsun'dan selam olsun. Adını sayamadığım ulu Türk ecdadına, gökyüzünü süsleyen şanlı Türk bayrağına, Bandırma vapurunda paşayı yalnız bırakmayan Refet Bele'ye, karanlık ülkeme Samsun'dan güneş doğuran Mustafa Kemal Paşa'ya selam olsun.